Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyuncak eşekle rovaşata çekmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yanımda kuzenim ve ben varım.
Evet.
Kuzenim Alperen ve Ali Çengel ben. Bu işte gördüğünüz eşek reisi, bunlar da eşek reis. Bunları rovaşata çekmeye çalışacağız.
Evet.
Alperen arkadaşım, yani kuzenim bana bunu atacak. Ben de rovaşata çekeceğim. Az önce denedik, 90'a rovaşata attım arkadaşlar. Şimdi Alperen çekiyor. Hep 4 kere şut çek. Rovaşata çekeceğiz. Tamam, at bakayım kardeşim benim.
Evet. 3.
Tam şuraya.
<laughs> Arkadaşlar bu olmadı, bu olmadı.
<laughs>
İkinciye geçiyoruz.
Bir daha. İkinciye geçiyoruz arkadaşlar.
Evet. 3, 2, 1. Evet arkadaşlar, çok güzel bir rövaşata oldu.
Arkadaşlar attım rovaşata. Mükemmel bir rovaşata.
Şimdi üçüncüye geçiyoruz arkadaşlar.
Son iki hakkım kaldı bunu atınca arkadaşlar. Hadi at bakayım.
3, 2, 1.
Gülme lan. Ya arkadaşlar. Bu arada topa değmedim arkadaşlar. Bir daha at lan.
Tamam arkadaşlar, dördüncüye mi geçelim yoksa üçüncüye bir daha mı? Üçüncü.
Dördüncüye geçelim. Beşinciye de yapalım çünkü orada değemedim.
Tamam.
Tamam hadi at.
3, 2, 1.
Evet arkadaşlar, bu da ikinci.
Oy! Ucundan değdi, ucundan.
Evet arkadaşlar, bu sonuncu. Bu sonuncu, bunu yaparsam bitiyor.
3, 2, 1.
Bu olmadı arkadaşlar.
Evet, bu olmadı ama yine değdi arkadaşlar.
İki tane mükemmel rovaşata.
Evet arkadaşlar, sıra bende arkadaşlar. Şu an geçiyorum.
2,5 tane mükemmel rovaşata attım. Bir tanesi tam olmadığı için 2,5 sayılıyor.
Benim sol ayağıma at. Benim sol ayağıma at.
Bu tamam arkadaşlar. Şimdi Alperen değiş deniyor arkadaşlar. Attı. Öyle olsun Alperen.
Evet.
Mükemmel bir rovaşata gol attı. Yine atıyorum bu. Alperen ikinci mükemmel rovaşata golünü attı arkadaşlar. Görüyor musunuz bilmiyorum.
Evet.
Of, üçüncü. Ve bu son arkadaşlar. Ve bu olmadı.
Aa.
3 tane mükemmel rovaşata.
Arkadaşlar bu direkten dışarı çıktı arkadaşlar ama yine iyiydi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben de bir tane tur atacağım. Ondan sonra yine Alperen atacak. Videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar. Sıra şimdi yine Alperen bana atıyor. Yine 4 tane.
3, 2,
Gol!
Evet.
Arkadaşlar alttan sekti ve girdi arkadaşlar.
Evet.
Bu çok güzel bir rovaşata golü olmadı ama yine de güzel bir rovaşata golü.
Evet. Evet arkadaşlar. 3, 2, 1. Ah be.
Arkadaşlar olmadı.
Arkadaşlar bu da oluyordu ama olmadı. Tamam.
Yine at arkadaşlar.
Şimdi üçüncüyü atıyorum.
Evet.
3, 2, 1.
Arkadaşlar bu da direkt oldu.
Evet.
At.
Evet, şimdi kaçıncıyı, dördüncüyü atıyorum.
Dördüncü atıyoruz.
Evet. 3, 2, 1.
Ama bu da olmadı arkadaşlar.
Oo, bu da oluyordu.
Bu da ayrıydı. Bir tane daha tekrar istiyorum. Hocam.
3, 2, 1. Dördüncü tekrar mı?
Evet.
3, 2, 1.
Tekrarlama. Oy!
Oo.
Arkadaşlar bayağı mükemmel. Bayağı iyi bir rövaşata golü.
Arkadaşlar bu en iyisiydi. Dörttü değil mi? Tam.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şimdi ben yapıyorum.
abi bir şey söyleyeceğim. Bak bunu da bir kere daha yapsam Alperen'e de 6 kez yaptırıyordum. Çünkü ben bu sefer farklı bir şey diyeceğim. Direkt böyle havadan atacağım. Direkt böyle atacağım arkadaşlar. Bu sefer farklı ama bayağı yüksek.
Kaç kez atıyorsun şimdi?
Şimdi bak bu bir kere atacağım şimdi. Sana da 6 kez attıracağım.
Tamam. 3.
Hayır ben 7 çünkü ben de şey yaptım ya.
3, 3, 2, 1.
Bayağı bayağı tamam.
Ah be.
Arkadaşlar olmadı, döndü. Arkadaşlar biz biraz eğlence olsun diye bununla yapıyoruz.
Evet. Ben sonda arkadaşlara bir şey söyleyeceğim.
Evet arkadaşlar yapıyorum 5 dakika. Evet arkadaşlar ayarlamaları yaptık. Şimdi yine Alperen'le geçiyor.
Evet, şimdi ben geçtim. Evet arkadaşlar.
Lo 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 lo.
Evet arkadaşlar. Aç şimdi.
Attım. Oy, mükemmel bir direkt 90 direkten gizli.
Uy. 90
Evet arkadaşlar 3, 2, 1. Ah be arkadaşlar.
Aa, parmak ucuyla oluyordu.
Parmak ucunda oluyordu ama olmadı. Ah be.
Tamam hadi.
Atıyorum.
Oo, evet ama evet.
Oy! Birazcık direkt gibi oldu ama.